Ketçap bulmadın mı?
Yok bulmadım.
Ara gel söyle.
Hmm.
Nerede olabilir? Gel buraya.
Bak gördüm. Hmm. Bot gördüm.
Ne işiniz var botla Nisa?
Hmm. Baba burada bir şey yok.
Hadi sor o zaman. Koşma.
10 lira. O zaman alabilmen için 10 TL alışveriş yap. 10 TL üzeri alışveriş yapıyor şu.
Galiba buldum. Yok bu değilmiş.
Yok bu değil. Bu içecek mi?
Aramışsın.
Ketçap mayonez ne tarafta?
Valla ketçap yok da mayonez var. Ketçap bitirmişler. Şurada var.
Benim anneannem gelmiş.
Aa Nisa buradaymış.
O zaman BİM'e gidelim.
Ha?
Şu küçükler var ama. E küçük de yeter baba bize iki tane alalım.
Tamam istiyor da alışveriş yap.
Yeter mi? Al bakalım.
Söyle 10 TL alışveriş yapıyor öyle indirim düşüyor.
İyi. Peki.
Yoksa 20 lira.
Mayonez.
Küçük bir tane de mayonez al. Mayonez.
Ne?
10 TL alışveriş yapması var.
O da mayonez mi?
Bilmem.
Bakayım.
Galiba öyle.
10 TL alışveriş yaparsa 10 TL.
Burger.
Eğer öyle alırsan 20 TL.
Yok kızım bu mayonez değil. Ay.
Alışveriş yapmadan 20 TL.
Mayonezi boş ver o zaman.
Tamam. Biz mayonez yemiyoruz ki zaten.
Tamam. Gel. Başka ne istiyorsun?
Baba gel.
14.
Ne istiyorsun başka?
Hmm. Pipette şeyler yok ki bardaklar. Pipetli bardak çok güzel olur. Baba bana bot alır mısın? Lütfen baba.
Al.
Alayım. Bak burada ne var? Yılbaşı şeyi.
Yılbaşı mı kaldı Nisan?
Hmm.
Gel.
Nerede? Anne.
Getir. Gel.
Hadi gel.
Nereye gittin sen?
Bana bunu al.
Neredesin? Niye kar mı yağıyor?
Evet.
Bakalım kaç paraymış. Hmm, güzelmiş aslında.
Bir bakayım bana oluyor mu?
<laughs> Ö- Öyle olmaz.
Gerçekten. Dur. Bunun numarası kaç? Dur bir deneyeyim deneyeyim.
<laughs> Deneme kız hadi gidiyoruz hadi geç kaldık hadi şaka. Ben alırım bir ara sana.
Hadi ya lütfen ha.
Ben bir ara sana alırım. Şu an param yok.
Tamam.
Zengin oldum ben sana alırım.
Hadi gel. O zaman bana bir tane abur cubur al.
Tamam.
Bir tane, bir tane, bir tane.
Hadi. Abine de alacaksın mı?
Alacağım.
Ne alacaksın acaba abin?
Ee, burada şeyler var. Ben bir tane bundan alacağım, bir tane daha abiye.
Tamam mı? Gidiyoruz mu? Hadi parasını sen vereceksin.
Hayır. Bu değil.
Kötü kötü şeyler almanız.
Hmm.
Yeter.
Evet hadi hadi.
Alalım bundan.
Neydi? Evet alalım baba. Hadi ananas alalım. Ver.
Ananas var.
Avokado var. Avokado mu?
A- Avokado burada.
Avokado. Baba yumuşak var mı yumuşak? Yumuşak mı? Oo bunu alalım baba. Avokado yumuşağını al.
Neyse gidelim. Hadi gidelim.
Ananas alalım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hadi. Ananas al bari bir tane.
Hadi gidelim yeter. Annen istemiyor. Annen istedi mi alırım. Bir ara git. Hadi buradan.
Tamam hadi.